Selam arkadaşlar. Ben bu sefer sesimle geliyorum böyle. Şeyde göstererek böyle. Whee! Normalde sesimi duydunuz ama ben maalesef böyle. Hayır, bu lanet olası sesimi kimden aldım bilmiyorum. Ve çok sinirleniyorum. Sence kimden aldım? Sesimi hiç beğenmiyorum. Yani böyle beğenmiyorum işte, bakın şimdi. Beğenmiyorum böyle. Mıy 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 konuşuyorum işte böyle. Böyle mıy mıy konuşuyorum yalnız Emre Nazar şimdi. Şey yapayım. Böyle bir ses var işte. Hay beğenmeyenleri anlarım evet ama ben de beğenmiyorum işte yani. Ben de böyle beğenmiyorum. Bakın şimdi bir dakika. Heh, ben de böyle beğenmiyorum. Yani bu sesi en sonunda tekme atacağım şöyle. Yani işte. Ben de sesimi hiç kimse sevmiyorum. Ben sesimi sevmiyorum. Ben böyle çıldırıyorum bu sesi duyunca yani. İşte böyle benim sesim böyle. Ben çok mu uzattık? Evet, çok uzattık. Biraz atlayacağım ben. Yani elimde de ip yok. Biraz böyle bir şey yapalım işte videoda yani. Nasıl olsa ses, bu lanet olan sesimi de duydunuz böyle. İşte. Yani ben bu sesi hiç sevmiyorum. Manyak gibi ses. Yani eğer videoyu kapatmamı istiyorsanız Emre vermeyeceğim. Ben de çıkmayacağım. Beğenmediysen çık bu videodan. Çık çık çık. Şimdi şöyle kıyay diye bir karate öğrenelim. Yani yoksa bu gidişle bizi herkes döver. Bu ne lan? Sen niye çıktın şimdi manyak? Ama neyse. Şimdi ne yapalım? Ha, böyle de durduk. Bir dakika. Havada acaba oturabiliyor muyuz? Oturuyormuşuz. O zaman bundan sonra biz neyiz? Şöyle. Ay ay ay. Ay. İşte böyle. Anam baga geçti. Dokunmuyor. Çok sıkıldım. Ne yapsak? Kitap sıkıcı. Neyse sıkıldım. Hadi bir Harry Potter alalım. Dın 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 dı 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 dın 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 dın.
Üf. Neyse. Bir dakika. Aman neyse. Bu arada şöyle biraz hareket edelim yani. Niye böyle boş boş ben video açtım şimdi anlamadım yani. Neyse. Ay harikayım ya. Acaba şurada güzel bir hareket var mı? Wii. Ya Allah bismillah. Vuri vuri. Vuri. Ay pardon. Vuri. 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 Vuri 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 vuri. Vuri. Merhaba. Beni acaba biri alabilir mi? Ben yalnız bir çocuğum. Ama psikopat bir çocuğum. Yani işte. Ve koşalım. Daha. Ay! Lan lan! Ne yapıyorsun? Bırak onu. Bırak onu eşek sıpası. Neyse bu kadar. Hadi ya. Senin geleceğin yere. Hadi bu kadar. İyi gündüzler. Gündüzler. Akşamlar mıydı o hatırlamıyorum. Hadi eyvallah. Bay bay. Bir daha gelin abone ve like atmayı unutmayın diyecektim, unuttum. Hadi. Yine ben artık yeter abi kapanayım.